Tamam.
Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan bu programı gerçekleştiriyoruz. Yanımda konuğum Murat Şahin. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Erdal abi. Çok güzel bir hafta.
Keyifli bir hafta geçireceğiz inşallah.
Keyifli, evet. Samsunspor güven verdi artık.
Sen şey yapmışsın, Adana kebap yemişsin, Adana dürüm.
Adana dürüm dürüm.
<laughs> Evet.
Kebap değil, Adana dürüm.
E, ne olacak bu takımın çıkışı diğer takımları korkutmaya başladı.
Evet.
Fakat maalesef İstanbul basını, nedirse o medyası Samsunspor'u ağzına almaktan korkuyorlar. Ama Samsunspor kazanarak onlara kendini tanıtmasını bilecek diyorum. Murat, bu maça nasıl baktın? Nasıl buldun? bir sıfır geriye düştük. Hakem de rakipten taraftı. Ama üç bir kazanmasını bildik. Nedir bu takımın yükselişi Murat?
Takımın yükselişi disiplinden geçiyor Erdal abi.
Evet.
Ee, Alman teknik direktörümüz toparladı bu işi.
Thomas. Thomas Reis.
Reis artık Thomas. Thomas demeyelim, reis diyelim.
<laughs>
<laughs> Reis toparladı bunu.
Evet. <laughs>
Artık yenemeyeceği takım yok gibi geliyor bana.
Yorum atarsın.
Ee, yazmıştım ben, Fenerbahçeliler düşünsün bundan sonrasını.
Şimdi şöyle ayın yirmisinde pazar akşamı Fenerbahçe ile biliyorsun milli maç dolayısıyla bu hafta maçlara ara verildi.
Facebook'ta yazmıştım. Hmm.
Fenerbahçe gerçekten düşünsün.
O düşünsün.
Düşünerek gelsin. Eğer biz Fenerbahçe'yi burada yendiğimiz takdirde Murat, e, tahminlerime göre artık Galatasaray'ın peşini takip eden tek takım biz olacağız.
Aynen.
Ve e, Türkiye e, şampiyonası takımlarıyla Avrupa'da karşılaşacağız. Güzel bir başlangıç. Helal olsun diyoruz bizim çocuklara. E, şunu söyleyeceğim sana Murat. E, her hafta yaptığımız programlarda e, yükselişini hiç eksiltmeden e, sürdüren e, Samsunspor'u ben kutluyorum buradan. Güzel futbol oynanıyor. E, hiç yadırgamıyorlar. Gerçi iyi başlayamadık Adana Demirspor maçına ama daha sonra toparlanarak ikinci yarı yine şimşekleri çakarak Samsunspor'u galip getirdik. Hakemin vermiş olduğu penaltı uyduruk bir penaltıydı Murat. Bu hakemler artık rakipler, rakiplerimiz bizi yenemeyince bizi hakemlere mi havale ettiler? Ne oldu, emanet ettiler? Ne anlayamadım yani.
Ben öyle düşünmüyorum. Biraz hakemlerin beceriksizliği olarak kabul ediyorum.
Evet.
Hiçbir hakemin Samsunspor'u karşısına alacağını, Samsunspor'un aleyhinde oynayacağını düşünmüyorum. Ama bir beceriksizlik olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Aynen, biraz acemiceydi.
Acemilik, beceriksizlik ne derse de adına ama
Hep e, tercihini Adana Demirspor e, tarafında kullandı. Adana Demirsporlular da bir sıfır öne geçince çılgınlar gibi alkışladılar.
kasti bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Biliyorsunuz bir puana sahiptiler.
Evet.
E, Samsunspor'u yenip üç puan alacaklarını, puanlarını dörde çıkaracaklarını zannettiler ama e, umdukları gibi <laughs> olmadı.
Ya benim şimdi Adana Spor'da şey aklıma geliyor.
E,
Geçen sezon Samsunspor'un hali aklıma geliyor.
evet.
Üzülüyorum da ya, bu duruma düşmek de iyi bir şey değil Erdal abi.
Evet, Adana Demirspor geçen sene bize güzellik yaptı.
Bizim gibi aynı
Biz oraya kötü durumda gittik. Orayı yenerek, Adana Demir'i yenerek biraz kendimizi toparladık, ligde kaldık dediğin gibi.
rahatlamıştık. Evet.
Şimdi Samsunspor'un bu hafta milli maçtan bahsedelim. Türkiye Karadağ milli maç çarşamba günü akşam.
Evet.
Biletler tamamen satılmış. Stat full. Milli heyecan Samsun'a taşındı. Bu konuda ne diyeceksin?
Çok güzel olacak inşallah.
Evet.
Milli takım da güzel oynuyor. Milli takımın havası da yerinde. Genç takım, koşan takım.
Evet.
Seviyorum, milli takım da çok iyi bu sene. İkisi de kırmızı beyaz ya. Samsunspor'da milli takım da <laughs> aynı renkleri paylaşıyorlar.
<laughs> Aynen.
Kardeş kardeş gidiyorlar.
Evet, e, şimdi Samsunspor e, önümüzde Fenerbahçe maçı var. Daha sonra sırayla diğer takımlara da gidecek. Ben artık e, Samsunspor'un e, gittiği deplasmanlardan e, kuşku duymuyorum. Yenilecek veya herhangi bir tehlike karşısında kalacağını da tahmin etmiyorum. E, Samsunspor başarısı sonsuza kadar devam edecek, bu sezon için konuşuyorum.
Evet.
E, iyi bir yerde ligi bitireceğimizi tahmin ediyorum. Herkesin transfer tahtası kapalı, transfer yapamıyor. Düşecek gözüyle baktığı Samsunspor neler yarattı? on sekiz puanla lig ikinciliğine oturdu Murat.
Evet.
Bu konuda görüşlerin ne?
Evet. Samsunspor artık bu saatten sonra e, aşılmaz. Yenilmesi zor.
Evet.
Bazıları der ters takım, bazıları der çok başarılı takım ama Samsunspor'a turistik amaçla kimse gelip de biz rahatlıkla yeneriz, şunu yaparız, bunu yaparız yorumlarıyla gelme şansı yok.
Aynen. Evet, ben biraz evvel Serkan Korkmaz'daydım. Senin çocukluk arkadaşınmış.
Evet.
Senin selamını ilettim.
Aleykümselam.
Dedi ki ben bir loca aldım Samsunspor'dan, ailece seyrediyoruz.
Evet.
E, bir günde Murat benim dedi e, misafirim <laughs> olabilir dedi, haberin olsun.
Evet. Misafirim olsun dedi. İyi, çok güzel.
E, sen de bir loca alsan ama pahalıdır ya şey Murat.
Alırız, alırız. Serkan'ın hocasından şey deriz.
E, halleder miyiz diyor.
Gideriz Serkan'ın hocasından. Hallederiz onu.
E, inşallah Samsunspor'un maçlarını artık sen de e, hasta oldun, geliyorsun, takılıyorsun.
Aynen. Katılacağız.
Evelallah seyrediyorsun. Seyretmesen zaten anlatamazsın. Anlatma gücün zayıf olur.
Aynen.
Ee, sevgili Murat, e, burası Samsun Sürücü Kursu'ndan bu programı gerçekleştiriyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Şimdi Murat Şahin, on beş yıllık tecrübenize dayanarak şu anda e, Ekim Bitti mi? Yoksa Kasım Kasım mı başlıyor?
Ekim ayın onunda bitiyor. Ayın, Ekim ayının onuna kadar Ekim ayına kayıt alabiliyoruz. Ondan sonra Kasım'a kayıt almaya başlıyoruz.
Yılbaşı gelmeden millet ehliyetlerinin alabilmesi için Kasım'da sana müracaat etsinler diyorsun.
Aynen, aynen. Bu ay son. Bundan sonrası yetişmez. Bundan sonra öbür seneye kalır.
Çünkü e, zam geleceğini tahmin ediyorum, değil mi?
Evet, zamlar gelecek. Harçlara zam gelecek. Ehliyet fiyatlarına zam gelecek.
Az.
Bundan sonra zamlar başlar.
Aynen.
Çünkü yıl sonu moduna giriyoruz.
E bir de şey var, e, ehliyetlerin değişme, e, eski ehliyetlerle kul, araba kullanılmayacakmış anladığım kadarıyla, e, gazetede okuduğumuza kadarıyla.
Evet.
Bu konuda ne dersin e, tarafları?
Bu konuda verilen süreler doldu. Eski ehliyetli olanlara süre verildi. Şimdi eski ehliyet olan arkadaşlarımız ilk önce sağlık ocağına gidip sağlık raporu alıp ondan sonra da nüfus müdürlüklerine müracaat edip ehliyetini yenileyebilirler.
Aslında ehliyet alındığı zaman sonuna kadar kullanılması lazım.
Hmm.
Bu değiştirme nereden çıktı ya Murat? Nedir bu olay?
Şimdi sağlık açısından devlet kontrol ediyor. Erdal abi biliyorsun insanlar yaşlandıkça bazı uzuvlarını kaybediyorlar. Görme uzuvlarını, ne bileyim yeteneklerini, algılamalarını, reflekslerini kaybediyorlar.
Evet. Evet. Aynen.
Ne olması gerekiyor? Tekrar bir kontrolden geçmesi gerekiyor. Devlet de demiş ki on senede bir bunu kontrol edelim. Bu da hakkıdır devletin yani.
on sene. Evet. Benim bin dokuz yüz otuz iki yılına kadar ehliyetim geçerli, yeni ehliyet.
Oh, yeniledin.
<laughs> Evelallah e, yeniledik.
Çok güzel. Yeniledin, iyi.
İnşallah e, ölmesek kullanırız.
İnşallah, inşallah.
Ölürsek canımız sağ olsun diyoruz. E, peki Murat, şimdi Samsunspor'un bu çıkışı ve gidişi e, Samsun'da nasıl karşılanıyor? Samsun'da çok gezen, e, sürücü kursu olarak da Samsun'a e, el atmış bir insansın. Nedir milletin coşkusu?
Millet çok mutlu.
Mutlu.
Samsun halkı mutlu.
Hı.
Samsun dediği zaman böyle bir keyfe geliyorlar.
<laughs>
Çünkü bu şehir çok özlemişti bunu.
Evet.
Yani alt ligden çıkacağız diye alnımızın damarı çatladı yani. Uğraştık uğraştık, in çık in çık.
Aynen. Ama iyi bir başarıya, iyi bir başarı yakaladı.
En sonunda oturduk. Hele geçen sene düşseydik şehir bu sene hep moralsiz olurdu. Onu da kurtardık.
Aynen.
Yerimizi de sağlamlaştırdık. İnsanlar mutlu, çok güzel ya.
Şimdi, şimdi de e, zirveye oynuyoruz.
Aynen.
E, inşallah bu zirve olayı devam edebilir diyoruz.
Eder inşallah.
Ankara'dan misafirin gelmiş. Kendisine de hoş geldin diyelim. Bizi izliyor.
Evet, Menderes Bey.
İsmi?
Menderes Bey.
Mende. Hoş geldin Samsun'umuza diyoruz. Samsunlu.
Evet.
Evet Murat, program devam ediyor tam hızıyla. Biliyorsun Samsunspor'un sevdalıları her geçen gün coşkuyla çoğalıyor Samsun'da.
Evet.
Sevenler de sevmeyenler de ortaya çıktı.
Evet.
Tamamen bir bütünleştik. Bütün olduk, bir olduk, birlik olduk.
Evet.
Ee, Samsunspor'daki bu başarı birlik ve beraberlikten mi geliyor? Nedir?
Murat.
Şimdi bazı, bazılarına mecburiyetten geliyor. Çünkü e, beklentileri başarısız olsun, e, biz onları eleştirelim diyeydi ama yönetim başarılı olunca mecburen bunlar da artık Samsunspor demeye başladılar.
Evet. Evet.
Bunu, bunu söylettiren ne yönetime de teşekkür ediyorum.
Evet, sağ ol.
Başarılı bir yönetim oldu. Çok güzel gidiyor şu anda.
Murat, e, maalesef buradan bir kötü haber verebilirim. E, Çarşamba Spor çıktı Karadeniz Ereğli, on saatte gitmişler Ereğli'ye.
Hı.
Orada dört bir gibi farklı bir mağlubiyet olarak Samsun'a döndüler. Bu konuda ne dersin? Çarşamba kötü başladı. Dört tane gol.
Ya toparlar, yol yorgunluğundan olmuştur o.
<laughs> Doğru dedin.
<laughs> Yol yorgunluğundan olmuştur.
İnşallah içeride maçı var bu hafta. Kimden oynadığını da bilmiyoruz ama öğreniriz inşallah. Saatiniz, her şeyini yayınlarız.
Aynen, inşallah hayırlısı olur.
Seninle beraber olmasa bir çarşamba maçına da gitmekte fayda olduğunu görüyorum.
Gideriz, gideriz, bir gidelim. Gidelim.
Doğru mudur?
<coughs>
Senin arabayla gideriz, şey yaparız. Peki Çarşamba Spor bu sene herhalde yeterli transferleri yapamadı Murat. Bana öyle geliyor. Geç yapıldı şeyler, genel kurul. Ee...
Abi bunu biz e, biliyoruz da sızdırmıyoruz basına masına.
<laughs> Aynen.
Gizli tutuyoruz. Kimse bilmesin, aramızda kalsın.
Evet.
Ufak bir zayıflık var.
Ee, yine yorumlar geliyor galiba ee, Murat. Evet. E, Ramazan e, Gürses izliyormuş bizi.
Gürses. Muhasebeci, evet, Ramazan Gürses muhasebecim benim.
Öyle mi? Ramazan Bey'e o zaman sevgi ve selamlarımızı iletelim buradan.
Orada şey var bizim e, Giresunlu Sezai var, bu da izliyor.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Sezai'ye de selamlar.
Sen oradan takip et de e, yorumları okuyalım.
Aynen.
Kimler ne atıyor, ne ediyor.
Aynen.
E, sevgili spor severler, bizim Murat Şahin'le birlikte yaptığımız bu güzel özel programı herkes zevkle izliyor. Çünkü bizim programımızda öyle ciddiyet yok fazla. Gülerek, söyleyerek, e, eğlenerek program yapıyoruz.
Evet, esprisinde.
Gerçekten o da bir, bir tane daha var Murat.
Mustafa Ustam gelmiş. O da izliyor. Mustafa Ustam'a da evet.
Oo, hoş geldin diyoruz Mustafa Bey'e. Başka?
Başka geliyor devamlı.
Geliyor değil mi arkadan?
Akıyor devamlı isimler.
Ha. Ee, bu bizim seninle yaptığımız programlar e, bin beş yüzü hemen hemen aşıyor.
Artık bin beş yüz iki binleri konuşuyoruz. Eskiden bin yapıyoruz diyorduk.
Evet. E, ya, <laughs> aynen, aynen, aynen.
Şimdi bin beş yüz iki bin Allah'ın izniyle. Bir dahakine beş binleri buluruz inşallah.
Olabilir diyoruz. Tutuyorlar.
Samsunspor gibi biz de yükseliyoruz.
Sen, senden bizi e, tam bir şampiyon ikili olarak görüyorlar.
Aynen.
E, zevkle izliyorlar. Çünkü e,
Şey de bizi izliyormuş e, Erman Toroğlu, haberin var mı?
<laughs>
<laughs>
Valla olabilir ha, mantıklı ha. Çünkü esprili program yapıyoruz.
Gizli gizli izliyormuş. Aynen aynen.
Esprili yaptığımız için herkesin hoşuna gidiyor. Onun için ben buradan bizleri izleyen e, yürekli taraftarlara sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Aynı zamanda Adana Demir maçına gidip bu pahalılıkta Adana'ya giderek maçı izleyen e, yüce Samsunspor taraftarlarını da buradan kutluyorum.
Evet.
Kimler geldi Murat? Var mı?
Çarşamba, çarşambalı sporu konuşalım diyor ama biraz moralsiziz, çok konuşmayalım çarşamba.
<laughs> Çarşambayı fazla e, mağlup olduğu için üzerini kapalı geçiyoruz.
Bir dahaki hafta konuşacağız.
dört bir gibi deplasmanda mağlup olduk.
Çok belli etmeyin arkadaşlar. Belli etmeyin.
İnşallah kendi evimizde kazanalım bu hafta.
Evet, moralle konuşalım.
Ondan sonra haftaya şakır şakır efsane yeşil beyazlı Çarşamba Spor'u anlatalım değil mi?
Olur. Konuş. Aynen öyle.
Zor gruptayız şey, Murat.
Zor, zor. Tabii ki zor.
Şimdi e, dördüncü grup e, Ankara grubu, e, köklü e, takımlar var. Hepsi şampiyonluğa oynuyorlar. E, transferler yapmışlar. Hazırlıkları tam. Kamp yapmışlar. Çarşamba Spor kamp yapamadı ki.
Evet.
Geç toplandı. Oturdu. E, şeyde Aydın Akay ne kadar e, gösterdiyse Statta yaptığı e, çalışmalarla maça çıktı. Bu da doğal bence.
Aynen, aynen.
Geçen sene Çarşamba Spor kampa gitti. Kampta e, mücadele verdi ama bu sezon maalesef geç başlamanın cezası da bu olsa gerek ama
Vedat Kuyumcu, Vedat Çağlayan.
e, tanıyor musun?
O Çağlayan Karoseri'nin sahibiydi önceden.
Selamlarımızı söyleyelim ona da, saygılar, sen takip et de.
Vedat Çarşambalı, hakiki Çarşambalı.
Öyle mi? <laughs> Çarşambaya da selamlar buradan, toprağım Çarşambaya da selamlar.
Şeyde e, Adapazarı'ndan
Evet Murat, yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz değil mi?
olur. Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
E, Fenerbahçe'yi artık burada misafir edeceğiz.
Edeceğim.
Mourinho'yu eğer yenersek Mourinho'yu Ali Koç Ali Koç uçakta götürmezse bizim başkanın da özel uçağı var, bilmiş olsun, onu memleketine kadar teslim eder.
Yenip, yenip göndereceksin herhalde. <laughs> Aynen aynen. Şimdi sevgili spor severler, sizlerle bu yaptığımız program gerçekten çok fazla uzatmıyoruz. Uzatmadığımız için de fazla izleniyor değil mi?
Evet.
E, esprili laflarla ne konuşacaksak onları net konuşuyoruz ve e, kesiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Fazla tıraşa gerek yok diyoruz.
Aynen.
Doğru mu?
Perşembe günü son gün.
Kasım, Kasım mı?
Ee, bu Ekim'le ilgili.
Ekim mi? Ekim.
Eğer e, yılbaşından önce zamsız almayı düşünüyorlarsa acele etmelerinde fayda var.
Şu anda senin e, rakamlarında artış falan var mı Murat?
Şu an için yok ama olacak, bir iki ay sonra olacak.
Olacak diyorsun.
Aynen.
Şimdi e, Kasım şeyim var.
Evet.
Bir de Aralık var.
Kasım var, Aralık var. Evet.
Ondan sonra yeni yıla geçiyor değil mi?
Yeni yıla geçiyor.
Yeni yılda ne olacağı belli olmaz.
Evet. Aynen öyle.
Herkes bu yıl çıkmadan e, ehliyetini alsın, kazansın, e, işini başına geçsin diyoruz değil mi?
Ehliyetini alsın. Yapsın. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet sevgili spor severler, programın sonuna gelirken ben Murat Şahin'e, Murat e, bu hafta e, milli maç var.
Yeneriz, rahatlığımız yener. Çünkü bizim kaybedeceğimiz bir şey yok.
Bizden de çek.
Fenerbahçe'nin kaybedeceği çok şey var.
Şimdi on, on sekiz puanımız var. Adamlar çekiniyorlar.
Onu, onu demek istemedim. Çok söz verdiler seyircilere.
Eh, evet.
Tedirginler. Bizim şampiyonluk diye bir sözümüz yok ama şampiyon olma diye hedefimiz var.
Ama şampiyonluğu kovalıyoruz. Aynen. Evet.
Ondan dolayı
E, önümüzdeki hafta e, Fenerbahçe dedik. Daha sonra deplasmana gidecek e, Samsunspor.
aynen.
Bundan sonra yolu açık olsun diyoruz.
Allah yollarını açık etsin.
Nasip olursa e, iyi bir performans sergiliyor. E, iyi şeyler göreceğiz. İlki milli maçın Karadağ karşısında kazanmasını sağlayacağız. Daha sonra Fenerbahçe'yi yenerek İstanbul'a Ali Koç, Ali Koç'u değil mi uğurlayacağız, uçağa bindireceğiz.
Evet. Evet.
Dedikten sonra e, Fenerbahçeliler de bize kızmasınlar şey Murat.
Kızmazlar. Kızılacak bir şey yok.
Kızmazlar mı?
Kızmazlar. Kızacak bir şey yok.
<laughs> Evet sevgili spor severler, bir programın daha sonuna geliyoruz. Sizlere bu programı Samsun Sürücü Kursu e, Murat Şahin'in bürosundan gerçekleştirdik. Gerçekten her hafta bizleri zevkle takip edip izleyen yüce taraftarlara buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Sizlerle beraber olacağız. Belki gelişen bir durumlara göre önümüzdeki e, cuma gün vesaire bir canlı yayında patlatma ihtimalimiz olabilir diyoruz değil mi Murat?
İnşallah, inşallah. Aynen öyle.
Ee, ne diyeceğim Murat son olarak?
Görüşmek üzere.
Aha.
Başarılı haftalar diliyorum. Herkesin işine gücünü Allah rast getirsin diliyorum.
Amin.
Görüşmek üzere.
Sevgili spor severler, Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan yaptığımız bu spor programı sona erdi. Hepinizi saygı ve sevgiyle öpüyor, kucaklıyor. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın.